Merhaba değerli izleyicilerimiz. Çok güzel manzara. İsmail Usta getirdi. Vay be. Evet. Evet. Ağaçlar, doğa, orman. Evet. Ara tatilde memleket ziyareti. Tabii ne olur? Doğa maceralı olur. Babaanneleriyle beraber. Harika bir ortam sayın izleyicilerimiz. Kışı başka, sonbaharı başka, yazı başka. Evet. Oo maşallah, maşallah.
Harika.
Dönerken aradık arkadaşlar.
Evet. Ömerciğim anlatır mısın nasıl bir macera?
Çok muhteşem, uzun zamandır bunu arıyorduk ve çıktı.
Evet. İşte bakın kıymetli arkadaşlar, doğanın, tabiatın burada görmüş olduğunuz gibi ormanın, arazinin içerisinde. Evet, doğayla, ormanla iç içe olmamız lazım. Ağacı sevmemiz lazım. Ağacı korumamız lazım kıymetli arkadaşlar. Hadi bakalım. Kütahya.
Bunlar nasıl biliyor musun? Daha evvel
Aa,
Vay be.
Kar mı yağdı Kütahya'nın dağına aman, ateş düştü ciğerime, a gelin Hey. Ateş düştü ciğerimin, a gelin bana hey.
Merhaba değerli arkadaşlar. Harika bir kiraz bahçesine doğru gidiyoruz. Rahmetlik Sinan Mehmet Yılmaz'ın hatıraları izleyicilerimiz. Şaphane, Kütahya Şaphane'den merhabalar. Haziran'ın bu aylarında kirazlar olur. Bakınız vişneler de yavaş yavaş olmaya başlıyor. Şimdi bu yoldan, patikadan ilerleyeceğiz. Evet değerli dostlar, Sinan Mehmet Yılmaz'ın hatıraları. Evet, Şaphane Dağı, Akdağ. Bakınız. Bakınız arkadaşlar, şunun güzelliğine bakınız maşallah. Maşallah. Evet, Şaphane kirazı meşhurdur. Harika bir kirazımız. Evet. Şuradan şöyle gösterdim. Evet, maşallah, maşallah. Evet.